Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte 2017 yılı Pantene Altın Kelebek Ödülleri'ne göz atacağız. Bu sene ilk defa Pantene Altın Kelebek Ödülleri'nde en iyi YouTuber kategorisi yer almaktadır. Siz de sevdiğiniz YouTuber'ı desteklemek için videonun altındaki linke tıklayarak sevdiğiniz YouTuber'a oy verebilirsiniz. Gelin lafı daha fazla uzatmadan bu YouTuber'lara ve yaptıkları işlere kısaca bir bakalım. İlk olarak Danla Biliç. Danla Biliç, Twitter'daki futbolcuları trollemeleriyle ve sosyal medyadaki davranışlarıyla ün kazanmış biri. Danla Biliç, birçoğunuzun bildiği gibi güzellik, makyaj videolarına değişik bir anlam katıyor. Nasıl değişik bir anlam katıyor diyecek olursanız, genellikle girdiği başlıklar saçma ve anlamsız gibi gözükse de kızlar arasında yapılan dedikodulara benziyor. Ve çok sadık bir izleyici kitlesi var. Danla Biliç 6 Kasım 2016'da kurmasına rağmen kanalını 1.425.000 aboneye sahip. 2 numarada ise Türkiye'nin en çok abonesine sahip olan Enes Batur yer alıyor. Enes Batur'un toplamda 5.182.324 abonesi bulunuyor. Enes Batur'un YouTube'a katılım tarihi oldukça eski. İlk başta Enes Batur oyun videoları çekerek başladı da artık vloglar, eğlence ve challenge'larla devam ediyor. Bir sonraki adayımız ise Kafalar. Çoğunuzun Vine'dan tanıdığı Fatih, Atakan ve Bilal üçlüsü. Kafalar YouTube'da 2014 tarihinden beri yer alıyor. Bir sonraki adayımız Meryem Can. Meryem Can 7 Ağustos 2014 tarihinde katılmış YouTube'a. Meryem Can genelde vlog ve eğlence videoları çekiyor. Orkun Işıtmak 18 Nisan 2010 tarihinde YouTube'a katılmış. Toplamda 3.985.193 aboneye sahip. Ve bugüne kadar videoları 770 milyon kez izlenmiş. Ve gelin bu YouTuber'lara Social Blade üzerinden bakalım. Danla Biliç bugüne kadar 50 video yüklemiş. Ve toplamda 132 milyon bir görüntüleme almış. Enes Batur bugüne kadar toplamda 1556 video yüklemiş. Kafalar kanalına göz atacak olursak toplamda 202 video yüklemişler. Ve yine Meryem Can'a bakacak olursak toplamda bugüne kadar 168 video yüklemiş.
Orkun Işıtmak'a gelecek olursak bugüne kadar toplamda 1100 video yüklemiş. Peki sizce sizin en iyi YouTuber adayınız hangisi? Gelin bir de isterseniz sizler için YouTuber'lara nasıl oy vereceğinizi göstereyim. Pantene Altın Kelebek'in sitesine girdikten sonra en aşağıda bulunuyor olması lazım. İşte burada. En iyi YouTuber adayınızı seçebilirsiniz. Atıyorum biz Kafalara oy vermek istiyoruz. Oy ver dediğimizde ya Facebook ile kaydolmamızı, ya Instagram ile kaydolmamızı veya e-posta ile kaydolmamızı istiyor. Size hangisi kolay gelirse. Lütfen siz de en içten yorumlarınızı dile getirmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Birlikte büyümek ümidiyle.